Diş yok abimin. Bayağı grind attı herif. Oha, temizleyecek, eğime inecek. Selam millet, Alphan Ecevit ve bugünkü videomuzda bataklıkta B M X yarışması. Amerikalıların en sevdiğim huyu. Evet, imkan var ama eğlenmeyi biliyorlar, yaratmayı biliyorlar. Basit şeylerle bile. Şimdi bu izleyeceğiniz yarışmada çok basit. Ben, hani çok fazla bir şey yapılmamış. Bataklığın içine, çamurluğun içine bir sürü rampalar koyulmuş ve devamlı çamura düşüyorlar. Devamlı sert düşüyorlar, bir şeyler deniyorlar, yarış yapıyorlar. beş yüz dolar için bu sıkıntıları yaşıyorlar. Ve işte cevap bu. Arkadaşlar, nasıl iyi olurum? Böyle çalışarak, deneyerek, böyle yarışmalar yaparak. Türkiye'de en büyük eksiğimiz, biz devamlı birilerinden bekliyoruz bir şeyler yapmasını. Bizim yapmamız lazım arkadaşlar. Uzun lafısı, çok uzun lafın kısası. Çok uzatmıyorum ve size Our B M X, sayfanda da Our B M X. Hazır mıyız arkadaşlar? Bu videoyu açıyoruz. Yani nacizane fikrim, sunucu, spikeri sevmedim. Çünkü bazılarına yukarıdan konuşuyor, artistik yaparak konuşuyor. Belki bu benim e, alınganlık şeyim oldu. Siz de ne düşünüyorsunuz o konuda? Tek tekerlekle kayan adamla bayağı dalga geçiyor ki o tek tekerlekle o drop'ini yapması büyük olay. Rampadan atlayıp drop'ine inmesi. Evet, başlayalım. Our B M X. Bu, bu. O eğime inmek çok zor o tek tekerle.
We're giving away five hundred bucks, the best, sickest trick.
Bunu sevmedim işte.
And there's no rules. You can do the trick on any part of this course.
Hemen Türkçeyi de açalım. Artık YouTube'da Türkçe şey izleyebiliyormuşuz.
You can do it on the way in, on the way out, on the bridge, going over the tunnel.
Türkçe yapabiliyormuşuz. Hemen çeviriyoruz Türkçe'ye.
Courtesy of Odyssey and Trey Jones.
Ve başlıyoruz.
Once again, let's put it together for Trey Jones and all the riders out here
Kolye nasıl? Trey Jones iyi mi? Bilen var mı?
making this weekend possible. Truck driver.
Hemen durduruyorum. Bir sorun var B M X'ci arkadaşlara. B M X'te üç yüz altmış grind atılıyor mu? Atı, atıyorlar mı? Handrail'lara falan. Yani üç yüz altmış derece dönüp herhangi bir grind. Var mı?
We're up here on a van. That's, that was close. You got that. All you gotta do is try harder. You gotta pump that. Whoa! Buddy Dude Man with the X Up Feeble.
Çamur her yer ya.
Talking it up, they just gave me a microphone. Oh! That was fucking awesome.
Küfür müfürler böyle. Fucking makingler böyle.
Keep it up, keep it up.
Bira içiyorlar kafirler. Ha, iğrenç bir spot yani.
That was Get that guy a, get that guy a fish sandwich.
Dalga geçiyor sandviç öğrendiği. Enteresan, ben sevmedim o herifi. O herif meşhur biri mi, bilinen biri mi? Yazarsanız biliyorsanız sevinirim.
Yeah, more cranes.
Ha, downbox'lar iğrenç yani.
We want more cranes on there. Thank you.
That is up for debate.
Huh, arka arkaya.
Second only.
İyi, çok yok.
There we go.
Tail whip, değil mi? Bar spin. Tek teker.
Yeah.
Double tail whip. Vay anasını.
Here we go.
Bir de iniş yaparsa.
Oh. Top of that thing. I want to see that fucker on the ramp.
Bak dalga geç. Bak birazdan bence dalga geçiyor. Sizce?
This shit isn't weird enough. Get one wheel guy up there. All right, here comes the guy who did Big Dead Sailor. Double tail whip.
Boom.
Big Dead Sailor. Double tail whip. Right into the fucking pit. We have a featured event going on right now. It's gonna be really weird.
Tek teker için temizliyorlar bak. Yok. Longboard'la yaptı. <laughs> Aa, yetenekli herifler ya. Diyecek bir şey yok yani.
Oh wait, there's two fuckers on one wheel? You guys are really out of your element, and I like it. Let's hear it for the guys on the one wheel things.
One wheel things. One wheel.
They three D printed those things in the parking lot of the back of an R V.
Gerçi değil bunlar. Unicycle'dı galiba. Düştü. Bakar mısınız girdikleri sağda solda tahtalar falan var. Hani düzgün giremezsen güm gireceksin o tahtaya. Çok iyi yani. One wheel, one wheel, one wheel. Aa! Helal be. Ne oldu oğlum? Ne oldu?
It looks like a portable karaoke machine.
Karaoke makinesi ne alaka kardeş?
Yeah, you got that.
Pit bike değil mi bunlar? Ufaklara pit bike. Abi pug neydi? Pug mıydı? Pug'da değil mi? Pug'ları var lan. Bir de grind atsa. Helal be.
One wheel, you got that. You just gotta try a little harder.
Dalga geçiyor yani. Taklaya geldi alet. Millet, yeni bir app'imiz var. TOUCH App. İçeriği aynı ilgi alanlarına sahip kullanıcılara yönlendirerek kullanıcıların sorular sorarak birbirleriyle iletişim kurmasını, fikir paylaşımlarına ve yeteneklerini göstermesine olanak tanır. Şimdi hemen bıraktığım linkten TOUCH App'i siz de deneyebilirsiniz. Diş yok abimin. Bayağı grind attı herif.
Oha, temizleyecek, eğime inecek. Eğime inecek. İnebilir mi? O bisikletin üstüne düştü bu arada. <laughs> Kızdı o bisiklete. Dur kola, dur oğlum. Dur, burada, burada çocuk gördüğünüz gibi öpücük. <laughs> Canım benim. Me, oha, ba-, bayağı eğime inecek. Mümkün mü? Bence herhalde mümkün. Kola hayır. O güç işte. O güç işte, tekeri vurduktan sonra o gidonu bırakmayıp. Helal olsun. Ertesi gün atlamış. Oha, birkaç gün sürüyor demek ki. Ha, iki. Vah. Ya bak mesela buraya üç yüz altmış grind atılır mı B M X'de? Ha, takıl, hem de zor tarafa döndü yani. İşte böyle gelişiyorsun abi.
three sixty truck out. All the way from Brazil.
Vay.
We got the bananas. Leandro Overall.
Boom.
We need Cody with the flip to manual. We need Cody with the flip to manual.
Boom. Bence oldu. Oldu, oldu, oldu. İnişte birazcık şey yapmadı ama bence oldu.
He did that shit on mushrooms.
Haha, aldı. beş yüz dolar. Bitti. Vay, beş yüz dolar. Çok iyi. beş yüz dolar için o savaşı veriyorlar. Ciddi. Hani şimdi beş yüz dolar çarpı bin dört yüz lira, bin on dört dedim mi? <laughs> Bizim için daha da değerli. Onlar için ne kadar değerliyse düşünün. Evet, bu, e, neydi? Our Bike mı? Yok. Hemen söylüyorum bir daha şeyi, ismi. Our B M X. Our B M X. E, biliyor musunuz, hiç izlediniz mi bu Swamp Fest'i? Ben inanılmaz buldum. Ha bak, e, iki bin iki, iki bin yirmi bir falan var. E, ne düşünüyorsunuz? B M X ile ilgili böyle videolar görmek ister misiniz? Bunun snowboard, kaykay versiyonu, paten versiyonlarını da yapacağım. Bu çünkü yarışmalar gerçekten, e, çok enteresan yarışmalar yapıyorlar ve çok büyük hareketler yapılıyor. Ve hani ne kadar uzak olduğumuzu görüyoruz bazı şeylere. Hmm, bence, e, çok keyifli ve hani geliştirebileceğim bir yer, kendini gerçekten zorlayabileceğim bir yer, enteresan bir yer yapmışlar. Ölümcül, çok basit ama bak nasıl eğleniyorlar, ne kadar güzel. Ee, sizin düşünceleriniz ne? Sizce böyle, Türkiye'de böyle yarışmalar yapabilir miyiz? Bir yerlerden bir şeyler bekleyerek değil, kendimiz kendi çapımızda, illa çok büyük ödüller vermeye gerek yok. Ufak ufak işte şeyler, bir parçadır, sponsordur, şu ufak ufak hediyeler, tişörtler bile bence, e, keyifli olur. Çünkü hem yarışmayı öğreniriz, hem kendimizi geliştiririz. Çünkü topluluk içinde kaydımı ne olursa olsun daha motive kayacaksın. E, daha, e, gaz kayacaksın diye düşünüyorum.
Öyle. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Ben Alphan Ecevit. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız e, like'larsanız, yorum atarsanız, yani daha fazlasının gelmesini istiyorsanız yorum yazarsanız çok sevinirim. Diğerki videolarda görüşmek üzere efendim. Sen kalın.